Merhabalar, Football Manager 2021'de 10. bölümü geride bıraktık. Gezgin kariyerimizde, Arbroath maceramızda 11. bölümle tekrar birlikteyiz. Umarım hepinizin keyfi hali yerindedir. Şimdi 11. bölüm finali yapıyoruz. Ondan sonra daha büyük, daha yeni bir macera başlayacak. Neden? Çünkü görmüş olduğunuz gibi şurada ne diyor? Uluslararası C lisansını aldık. Artık ulusaldan uluslararasına gidebilecek bir lisansımız olduğu için bu tabii bizim itibarımızı da arttırdı. Lisans seviyemiz de arttı. Her türlü pozitif bir durum oluştu. Gördüğünüz gibi şurada itibarda 2 yıldız var. Kariyer istatistiğimize bakacak olursak 68 maça çıkmışız. 34 galibiyet, 20 mağlubiyet, 14'te beraberliğimiz var. Bence gayet güzel bir istatistik. İşte gözlemcilik seviyemiz Türkiye, Bulgaristan, Kosova ve İskoçya. Motherwell kümede kalmak için, biz ise Motherwell'ı aşağı atıp kendimiz yukarıya çıkmak için bu maçı oynayacağız. İlk turu Mirren'i eleyerek geçtik. Burada da artık bu işin finalini yapıyoruz ama iki ayaklı olacak. Ortak fikir, ben şunu ulaştım. Daha çok Avrupa macerası olması gerekiyor artık 10 bölümü geride bıraktığımıza göre bu hani ara küçük bir final olarak olacak. Uzun bir bölüm olmayacak bu 11. bölüm. Burada en başarılı dönemimiz Arbroath dönemi olarak sonuçlandırabiliriz. Motherwell'da elersek bir takımı üst lige çıkarmış olacağız. Buradaki bence misyonumuzu çıkaramasak bile tamamladık. Çünkü medyanın 8. dediği bir takımdan bahsediyoruz. Şurada lig tablosuna geldiğinizde düşünün yani elemelere kaldık. Bize küme düşmenin bir tık üstünde olacaksın diyorlardı sezon başında. Biz buraya kadar geldik, hatta 1-2 maçla direkt çıkmayı kaçırdık. Şampiyonluğu kaçırdık. O yüzden güzel bir sezon geçirdik. Şimdi daha fazla da uzatmadan bir yandan Motherwell'a gidelim. Bir yandan da iş piyasasına bakarız. Artık sonuca göre zaten ya istifamızı ederiz ya da kulübü bulduğunda istifa ederiz veya direkt gideriz. Bunu da bölümün içerisinde konuşuruz, görmüş olursunuz. Ondan sonra da 12. bölüm yeni bir macera kesinlikle başlayacak ve daha dolu dizgin, daha heyecanlı olacak. Durumlar böyle. Şimdi ilk maçı oynayalım. Evet, şimdi geldik Arbroath Motherwell maçına. Kendi evimizde oynayacağız. İki ayaklı biliyorsunuz. Şöyle bir sıkıntı var. Kondisyonları oyuncuların gerçekten kötü. Yani yardımcı antrenöre kalsa Lahne'yi oynatmayacak, Sow'u oynatmayacak, Mane'yi oynatmayacak, Lin'i oynatmayacak. Yani az takımdan 4 oyuncumuzun en az Bu maçı kondisyonunu kaldırılmayacağı düşünülüyor. Ama yapacak bir şey yok. Yani buraya sadece kafamızı değil gerekirse bedenimizi bırakmamız lazım ki final maçı sonuçta. Bakalım nasıl bir reaksiyon verecek takım. Ciddi anlamda endişelenmeye başladım bu kondisyon ve takım toplantısındaki umursamazlıktan. Umarım olumsuz bir durumla karşılaşmayız. Çift forvet çıkacağız. Yani kendi sahamızdayız. Gol atmamız lazım. Motherwell'da gördüğünüz şekilde bir dizilimle çıkıyorlar. Yıldız oyuncuları. Wow. Paul Ward bayağı iyi bir profile sahip. Evet, başlama vuruşu diyelim. Artık ne olacaksa görelim. Dakika 8'de taçla başladık. Lahne bıraktı Hamilton. Blues. Blues'dan Mane'ye, Mane'den Stewart, Jack Lahne. Böyle milim kaldı, milim. Haydi, haydi. Şu anda kötü götürmüyoruz gibi. İlk yarının sonunda Mane'yi çıkarsak mı acaba? Lahne de aynı şekilde. Yani bunları da çıkartırsak yerine girecek oyuncularla büyük fark var. Evet, yani yapacak bir şey yok. Mane'yi de Lahne'yi de tutmaya çalışıyorum. Kondisyonları çok kötü olsa da yani onlar bizim takımımızın en büyük umutları. Evet, şimdi Lahne güzel bir top sürdü ve ah, nasıl direkten döner o top? Nasıl, nasıl, nasıl? Krigen'le korneri kullandık. Sov. Osman Sov. Sonunda ya. Aa, harekete bak. Evet, şimdi bu güzel oldu. Bu çok güzel. Buradan hele ki gol yemezsek bu maçta muazzam. Çünkü deplasmanda her türlü bir gol atsak o bize çok büyük faydası olur. Ama burada yeter ki gol yemeyelim. Şimdi dakika 71 oldu. Şu atağa da bakalım. Muhtemelen Mane'yi çıkartmayı düşünüyorum. Bir sonraki maça da azıcık ciğeri ömrü kalsın. Bir değişikliği de Lahne'yi çıkarabiliriz dakika 80'de. Yapma penaltı diyecektim. Affetmedi, yaptı. Of. <laughs> Ya adamların pozisyonu yok. Bak, bir tane pozisyonu vermediğimiz adamlara penaltıdan gol yiyoruz dakika 75'te. Böyle olmamalı işte. Evet. Güzel. Güzel taşıdın Ryan. Mane oralardan vurur musun yoksa? Ya Little.
Böyle bu ya bir <laughs> 2 dakikada maç nereden nereye dönüştü ya? 2 dakikada, 2 dakikada oldu her şey. Lahne hala kötü oynuyor. Ben Lahne'yi çıkarmak istiyorum. O bir yeni alalım. Stoperimizi şöyle yapalım. Mane'de canı kalmamış. <laughs> Hakkı bitmiş. Şimdi düşünüyorum ne yapabiliriz diye Mane'yi de çıkartalım. Ya Mane'yi çıkartacağız fakat yerini alabileceğimiz oyuncu yok ya. Neyse Hilson'ı alalım. En azından biraz yetenekli. Orada kalsın. Ya bu maç böyle olmamalıydı. Bence biz gayet kazanmayı hak ettik. O kötü yanı deplasman takımı gol atmış oldu bize. Gördüğünüz gibi iki şutları var. Ama yapacak bir şey yok. Antrenöre bak, aşırı savunmaya çekil diyor. Ver bize de penaltı bir şey. Ryan offside mı? Of. Böyle olmasa çok güzeldi böyle. Böyle niye böyle oluyor anlamadım. Yani tam da dakikası ya. 90 artı 5'te de bir sefer sevinelim. Bak 90 artı 5. Kötü skorla gitmiyoruz ama yine de tehlikeli bir skor. Umarım bu performansı deplasmanda da gösteririz. Evet, şimdi geldik finalin finalinin daha da ötesine. Bakalım Motherwell deplasmanında nasıl bir oyun oynayacağız. İşimiz çok zor. İlk maçta yakaladığımız fırsatı iyi kullanmalıydık. Rakibi o kadar boğmuşken şimdi çoğu oyuncumuzun ne kondisyonu var ne morali var. Bakalım, umarım bu maçtan güzel bir sonuç elde ederiz. Kariyerimiz adına en azından. Her ne kadar Arbroath'la devam etmeyecek olsak da yani bir playoff kazanmış olmak güzel bir istatistik. Sample'dan saçma bir top yine. Of. İyi offside'miş en azından. Dakika 20 oldu. Henüz hiçbir varlık gösteremedik maçta. Güzel. Bunu da savuşturduk. Ama gol bulmamız lazım tabii ki. Aston uzun oynadı. <laughs> Ya her oyuncu neden bu kadar kolay geçiliyor anlamıyorum ki ya. Ya tamam belki hız farkı var, beyin farkı var, ayak farkı var ama bak her top adam tacı rakibe attı. Uzun oynuyor, bizim savunma geçiliyor. Pas yapıyor, top kaybı, ikili mücadele kaybediyor. Yani kazandığımız hiçbir istatistik yok şu an şu 22 dakikada.
Thompson'dan Lin. Evet. Evet be, işte bu ya. Dale Hilson. Güzel. Süpersiniz diyelim. Vallahi aynı onların taktiği yaptık. İlk maçta biz oynadık oynadık, onlar attı. Bir de kırmızı gördük, patates olduk. Şimdi güzel götürdük buraya kadar. Yani güzel derken skor olarak, yanlış anlamayın. Oyun rezalet ötesi. Yapacak bir şeyimiz de yok. Hem isteksizler hem yorgunlar hem de hamle oyuncumuz yok. Bak her topu kaptırıyoruz. Her topu ya. Yani bu adamların da bugün kazmalığı tuttu. Bak hala atak yapıyorlar. Ya ilk yarı gol yemeden bitirelim ya. Bu seferlik bari. Bu sefer izin ver. Oyun. Kaleci. Kaleci beni duydu. Bu kaleciyi bir sonraki gittiğimiz yere transfer edelim. Yani oturur kenarda. Oynatmasak bile kenarda otursun adam. 7.4 ile oynuyor kalecimiz. Bu arada sağ bekimizi değiştirdim. Sağ bekimizin hızı 6'ymış. O yüzden <laughs> orası otoban oluyor. Yani ne diyeyim ki? Evet. Bu sefer sol bekimizden geliyorlar. Ah, sayılmadı. Güzel. Güzel. Birkaç golün daha sayılmamasına ihtiyacımız var gibi duruyor bu maç. Evet. Adamlar hunharca geliyorlar çünkü. Şimdi bir dakika, biz şu defans çizgimizi biraz geriye çekelim. Böyle. Çok da geride değil. Standart. Bunu şöyle presi azaltalım ki saçma durumlarla karşılaşmayalım. Lahne de kötü ama çıkarmaya elim varmıyor. Yani Lahne'yi çıkartmak demek bilmiyorum mantıklı mıdır? Ama artık son 73, 17, 16, 15, 14 bu kadar süre dayanabilir miyiz? Sizce defans yapalım mı? 11, 10. Ben Lahne'yi çıkaracağım oyundan. Kimi alalım? Endrain'i alalım. Şöyle olsun. Bunlar da burada oynamıyor. Bekleri çıkarmayalım. Dengeli diyelim. Biraz daha defansa çektik hücum hattımızı. Forvet'i çıkardık. İki tane atak oyuncuyla oynuyoruz. Buradan gol yemeyelim. Evet Ryan. Aa güzel. Çık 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 çık. Kontraya çık. Yürü Osman. Osman Kanı gibisin ya. Düş düş. Ya düş, at kendini yere ya. <laughs> Bak kontraya çıkarken gol mü yiyeceğiz?
Neyse. Hakem kesin Arbroath'lı. Bizi duydu. Birkaç golün daha iptal edilmesini derken ben orada mesaj gönderdim. Adam birkaç gol. Yani nasıl kazandık inanın ben de anlamıyorum. Sanırım bu kariyerdeki bütün şansımızı <laughs> burada kullanmış olabiliriz ama bizim için güzel oldu. Arbroath artık ne hali varsa görsün. Ya bu kadar tutulmamdaki sebep şuydu. İlk maç bitmiş. Takım toplantısı yaptım. Onu siz görmediniz ama yani yapabiliriz, başarabiliriz tarzında o cümleleri seçtim. Hepsinin morali bozuldu. Yani saçmalık. Niye inanmıyor bu oyuncu grubu anlamıyorum. Yani 30 gol atıp buraya getiren Lahne bile inanmadı. Neyse ki hakemler sağ olsun bize bu fırsatı tanıdı. Tabii buraya kadardı yani bizim için Premier Lig'e yükseldik. Evet bakın yıldızımız arttı. Şu an tam 2 yıldız değildi bu çıkmadan önce. Hafif burada boşluk vardı. Tam 2 yıldıza ulaştık. İtibarımız %33'tü yanlış hatırlamıyorsam. 40 olmuş. Bu dediğim gibi pozitif bir etki yarattı. Ama tabii ki övgüye falan ihtiyacımız yok. Şu anda bu Motherwell'ı ite kaka eledik. Arbroath'ı üst lige çıkardık ama burada yolun sonuna geldik. Şimdi şuradan iş piyasasına bakalım. İş piyasasında hemen kimler var? Bunlara başvuruda bulunalım. Evet, 11. bölüm yani Motherwell Playoff finalini izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi en net olan şeyi söylüyorum size. Arbroath kariyerimiz bitmiştir. Gezgin menajer olarak yeni bir serüvene başlıyoruz. Yeni serüven hangi lig olacak, hangi takım olacak? Bu da size sürpriz olsun. 12. bölümde yeni takımımızla, yeni macerayla, yeni lisansımızla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.